Yapay zeka, evet her gün duyuyoruz, kullanıyoruz, belki hani farkında bile değiliz ne kadar hayatımıza girdiğinin.
Aynen öyle.
Telefonumuzdaki o sesli asistanlar mesela ya da izlediğimiz filmleri öneren algoritmalar hepsi yapay zeka.
Evet, gündelik örnekler bunlar.
Ama işin bir de pek konuşulmayan bir tarafı var. Hukuk, etik, politika. İşte bugün tam da bu perde arkasına Avrupa merkezli çok kapsamlı bir kaynakla dalıyoruz. Cambridge Üniversitesi'nin Yapay Zeka Hukuku, Etiği ve Politikası el kitabı.
Çok önemli bir çalışma gerçekten.
Amacımız ne peki? Sizin için bu devasa çalışmanın özünü damıtmak. Yani en can alıcı noktaları, tartışmaları şöyle bir masaya yatırmak istiyoruz.
Kesinlikle. Bu el kitabını sizin için bir nevi hızlandırılmış bir tura çıkaracağız gibi düşünebilirsiniz. Yapay zekanın ne olduğundan başlayacağız.
Temelden yani.
Evet, sonra felsefi köklerine, etik tartışmalarına bakacağız. GDPR gibi mevcut yasalar var, onlara değineceğiz. Ve tabii o çok konuşulan yeni AB yapay zeka yasası.
O çok kritik.
Çok kritik. Farklı sektörlerdeki yansımalarını da unutmayacağız tabii. Yani hedefimiz bu karmaşık ama acayip önemli konuyu sizin için biraz daha netleştirmek.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Şu sürekli duyduğumuz yapay zeka dediğimiz şey aslında ne? Hani bir YZ furyası var deniyor ya. Kaynağımız da bahsediyor bundan.
Evet, bir popülerliği var konunun.
Antik mitlerden, golemlerden falan günümüze uzanan bir hayal aslında. Ama bugünkü anlamıyla bu teknolojinin temeli ne? Nedir bu yapay zeka?
En basit haliyle akıllı davranışlar sergileyebilen makinalar diyebiliriz. Kaynaktaki yazarlardan Mert ve arkadaşları bu tanımı yapıyor ama pratikte iki ana akım öne çıkıyor gibi düşünebiliriz. Makine öğrenmesi yani MI ve makine muhakemesi.
Makine öğrenmesi. Adı üstünde öğreniyor yani.
Aynen. Sistemlerin veriden öğrenmesi demek. Açıkça programlanmaya ihtiyaç duymadan deneyimle kendini geliştiriyor. Mesela spam filtrenizin zamanla daha iyi hale gelmesi.
Evet, fark ediyorum onu.
Ya da size film önerileri sunulması. İşte bunlar hep makine öğrenmesi. Veriyi alıp oradaki desenleri öğreniyor sistem.
Peki, o zaman şu meşhur kara kutu meselesi de burada mı devreye giriyor?
İşte tam da orada. Makine öğrenmesinin zorluklarından biri bu. Sistem bazen bir sonuca ulaşıyor ama o sonuca nasıl vardığını adım adım açıklamak pek mümkün olmuyor.
Anladım, kapalı bir kutu gibi yani.
Evet, bir nevi öyle. Diğer ana akım ise makine muhakemesi dedik. Orada amaç biraz daha farklı. Bilgiyi kullanarak mantıksal çıkarımlar yapmak. Bir nevi anlamak hedef.
Mesela?
Örneğin bir harita uygulamasının size en uygun rotayı hesaplaması. Bu daha çok makine muhakemesine girer, bilgiye dayanıyor ve genelde daha şeffaf, yani beyaz kutu diyebileceğimiz türden.
Anlıyorum. Yani bir yanda veriden öğrenen ve bazen nedenini tam bilemediğimiz kararlar veren sistemler, diğer yanda bilgiyle mantık yürüten daha açıklanabilir sistemler var.
Kaynakta güvenilir yapay zeka diye bir hedeften bahsediliyordu. Demek ki sadece doğru sonuç üretmesi yetmiyor bu sistemlerin, değil mi?
Kesinlikle etmiyor. Güvenilirlik çok daha fazlası. Doğruluğun yanında sağlamlık da önemli. Yani hatalara, beklenmedik durumlara karşı dirençli olması lazım. Ve tabii ki yasalara, etik ilkelere uygunluk.
İşte bu noktada işin felsefi ve etik boyutları daha da ön plana çıkıyor sanırım.
Tam olarak öyle.
İddialı bir YZ anlayışının da felsefi tartışmaların odağında olduğunu söylüyor.
Evet, felsefe burada çok temel soruları gündeme getiriyor. Mesela zeka dediğimiz şey ne? Kaynakta Legg ve Hutter'ın tanımı alıntılanmış. Sadece bir testi geçmek değil, farklı ortamlarda hedeflere esnek bir şekilde ulaşabilme yeteneği.
Esneklik önemli yani.
Çok önemli. Bilinç meselesi ise daha da çetrefilli. Hani bir şeyin farkında olmak var, bir de o şeyin nasıl hissettirdiği var. Fenomenal bilinç diyoruz buna. Chalmers gibi düşünürler YZ için bunun çok zorlu ama belki de imkansız olmadığını söylüyor.
Vay be. Peki ya sorumluluk? Bir algoritma hata yaptı, diyelim ki birine zarar verdi. Kimi sorumlu tutacağız? İşte bu sorumluluk boşluğu denen şey sanırım, değil mi?
Çok çok kritik bir nokta bu. Lowert ve Oyman'ın analizi de bunu gösteriyor. Bizim klasik sorumluluk anlayışımız, hani nedensellik, niyet, kontrol gibi unsurlar, yapay zeka sistemlerine tam oturmuyor.
Evet, nasıl otursun ki?
Şu anki yasal ve ahlaki çerçevede sorumluluğu hep insanlara yüklüyoruz. Ama sistemler giderek daha otonom hale geldikçe bu durum nasıl değişecek? Kontrol kimde olacak asıl? Bu sorular hem felsefi hem de çok pratik tartışma konuları.
Bu felsefi zeminden sonra yapay zekaya özel etik yaklaşımlara ihtiyaç duyulduğu da vurgulanıyor. Neden peki? Yani genel etik kuralları yetmiyor mu?
Çünkü YZ'nin kendine has dinamikleri, kendine has sorunları var. Bu Cızman ve meslektaşları bunu güzel açıklıyor. Genel teoriler, hani Kant, Mill gibi, onlar bir çerçeve sunuyor ama YZ'nin yarattığı spesifik durumlara tam cevap veremeyebiliyor.
Daha pratik bir şeye ihtiyaç var yani.
Evet, değerler için tasarım gibi daha pratik orta düzey yaklaşımlar ve YZ'ye özel etik ilkeler gerekiyor. Kaynaklarda sıkça geçen bazı temel ilkeler var. Adalet, zarar vermeme, özerkliğe saygı, hakkaniyet, şeffaflık ve açıklanabilirlik gibi.
Bunlar sistemleri geliştirirken yol gösterici olacak ilkeler anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Hedef bu değerleri dikkate almak.
Sadece bireylere etkileri değil, daha geniş toplumsal ve hatta çevresel etkiler de var sanırım bu işin içinde.
Olmaz mı? Kesinlikle var. Hasselbalch ve Van Wynsberghe mesela sürdürülebilirliğin de çok önemli bir etik boyut olduğunu belirtiyor.
Hem YZ sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmada nasıl bir araç olabilir sorusu var.
İyi tarafı yani.
Evet, hem de YZ'nin kendisinin çevresel maliyeti meselesi var. Enerji tüketimi, kaynak kullanımı, o elektronik atıklar. Bu da işin diğer yüzü.
Anladım. Peki felsefeden, etik ilkelerden biraz daha somut kurallara geçelim artık. Toplum bu teknolojiyi nasıl yönetmeye çalışıyor? GDPR yani Genel Veri Koruma Tüzüğü burada anahtar bir rol oynuyor gibi duruyor.
Evet, çünkü birçok YZ uygulaması temelinde ne işliyor? Kişisel veri. GDPR'da tam olarak bu noktada kişisel verilerin işlendiği yerde devreye giriyor.
Kişisel veri deyince de akla sadece isim gelmesin tabii.
Kesinlikle. Tanımı çok geniş GDPR'da. Bir kişiyi dolaylı yoldan bile olsa tanımlayabilecek her türlü bilgi kişisel veri sayılabilir. Ve Duwitte'nin de işaret ettiği gibi veriyi tamamen anonim hale getirmek pratikte neredeyse imkansız. Çok zor.
Peki GDPR'la YZ arasında ne gibi gerilimler var? Yani nerelerde çatışıyorlar? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Birkaç önemli gerilim noktası var tabii. Mesela GDPR'ın meşhur amaç sınırlaması ilkesi. Yani veriyi toplarken hangi amaçla topladığını söylemen ve o amaç dışında kullanmaman gerekiyor normalde.
Mantıklı.
Ama YZ sistemleri öyle değil. Genellikle bir amaç için toplanan veri bambaşka modelleri eğitmek veya farklı analizler yapmak için yeniden kullanılabiliyor. Bu da ilkeyle çelişiyor tabii.
Clearview AI gibi örnekler vardı sanırım bu konuda.
Aynen. İnternetten toplanan yüz fotoğraflarının bambaşka amaçlarla kullanılması büyük tartışma yaratmıştı. Diğer bir gerilim de şeffaflık ilkesiyle ilgili. Özellikle o bahsettiğimiz kara kutu modellerde.
Evet, karar mekanizması belli olmayanlar.
İşte onlarda sistemin nasıl karar verdiğini açıklamak çok zor olabiliyor. Bu da GDPR'ın şeffaflık ve hesap verilebilirlik beklentileriyle tam örtüşmüyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. GDPR genel bir çerçeve sunuyor ama Avrupa Birliği doğrudan YZ'yi hedef alan bir yasa da çıkardı. Yapay Zeka Yasası, AI Act. Bu alandaki ilk büyük kapsamlı düzenleme sanırım dünya genelinde.
Evet, çok önemli bir adım.
Nedir bu yasanın temel mantığı? Nasıl yaklaşıyor konuya?
Temel mantık, Smuha ve Young'un analizinde de belirttiği gibi risk odaklı bir yaklaşım. Yasa, YZ sistemlerini topluma ve bireylere yönelik potansiyel risk seviyelerine göre dört ana kategoriye ayırıyor.
Dört kategori.
Ve her kategori için farklı kurallar getiriyor.
En riskliden başlasak, hangi tür YZ'ler en tepede?
En üstte yasaklanmış uygulamalar var. Bunlar temel haklara ve AB değerlerine o kadar aykırı görülüyor ki kabul edilemez risk taşıdıkları düşünülüyor.
Ne gibi mesela?
İnsanların zafiyetlerini sömüren YZ'ler.
Kamuya açık alanlarda polis tarafından gerçek zamanlı biyometrik tanıma sistemlerinin kullanımı da çok çok sınırlı istisnalar dışında bu yasaklı kategoriye giriyor.
Yani bazı YZ türleri Avrupa'da tamamen yasak. Bu net. Peki ya diğerleri? Risk azaldıkça ne oluyor?
İkinci ve belki de en çok tartışılan kategori yüksek riskli sistemler. Bunlar istihdam, eğitim, kritik altyapılar, temel hizmetlere erişim, mesela kredi başvuruları, kolluk kuvvetleri, göç yönetimi, adalet gibi çok hassas alanlarda kullanılan sistemler.
Hayatımızı doğrudan etkileyen alanlar yani.
Aynen öyle. İşte bu kategori için çok sıkı kurallar getiriliyor. Veri kalitesi çok yüksek olmalı, şeffaflık sağlanmalı, mutlaka insan gözetimi olmalı, sistem sağlam ve siber saldırılara dayanıklı olmalı, detaylı risk yönetimi yapılmalı, bayağı bir yükümlülük listesi var.
Kulağa çok kapsamlı geliyor gerçekten. Peki bu kurallara uyulup uyulmadığı nasıl denetlenecek? Asıl kritik soru bu belki de.
İşte burası yasanın en çok tartışılan ve eleştirilen yönlerinden biri. Uygulama büyük ölçüde şirketlerin kendi kendilerini denetlemesine dayanıyor. Öz değerlendirme diyoruz buna.
Yani şirket ben kurallara uyuyorum mu diyecek?
Gibi bir de Avrupa Standartizasyon Komiteleri, CEN-CENELEC tarafından geliştirilecek teknik standartlara uyum bekleniyor. Şirketler yüksek riskli sistemlerinin bu standartlara uygun olduğunu beyan edip hani şu bildiğimiz C işaretini yapıştırarak piyasaya sürebilecekler.
Ama bu biraz riskli değil mi şirketlerin kendi kendini denetlemesi?
İşte eleştiriler de tam bu noktada yoğunlaşıyor. Smuha ve Young gibi yazarlar geçmişteki ürün güvenliği skandallarını hatırlatıyor. Mesela hatalı tıbbi implantlar vardı.
Evet, hatırlıyorum o haberleri.
Ve diyorlar ki adalet, temel haklar gibi soyut kavramları böyle somut ölçülebilir teknik standartlara indirgemek zaten çok zor. Üstüne bir de öz denetim mekanizması. Ne kadar etkili olacağı konusunda ciddi soru işaretleri var. Yeterli pazar gözetimi olmazsa, etkili başvuru yolları olmazsa bu yasa kağıt üzerinde kalabilir mi endişesi dile getiriliyor.
Anladım. Yani yasa var ama uygulamasının etkinliği gerçekten de büyük bir soru işareti taşıyor. Peki diğer risk seviyeleri nelerdi kısaca? Yasaklı ve yüksek riskliyi konuştuk.
Diğer iki kategori daha hafif yükümlülüklere sahip, sınırlı riskli sistemler var. Bunlar için temel kural şeffaflık. Mesela bir sohbet botuyla konuştuğunuzu bilmeniz lazım. Veya yapay zeka ile üretilmiş bir içerikle, hani deepfake diyoruz ya, onunla karşılaştığınızı anlamanız gerekiyor.
Anladım. Bilgi verme yükümlülüğü yani.
Aynen. Son kategoride minimal riskli sistemler. İşte bunlar için yapay zeka yasası ek bir kural getirmiyor. Mevcut diğer yasalar neyse onlar geçerli olmaya devam ediyor.
Anlaşıldı. Yapay zeka yasası gerçekten büyük bir adım ama hukuki tablo bununla bitmiyor anladığım kadarıyla. Başka hangi yasal düzenlemeler, tartışmalar var gündemde?
Evet, yapbozun başka önemli parçaları da var tabii.
Mesela YZ bir zarara yol açtığında sorumluluk kimde olacak? Bu devasa bir soru. De Bruyne ve Ooms, AB'nin önerdiği bir yapay zeka sorumluluk direktifinden bahsediyor. Bu direktifin amacı zarar görenlerin dava açmasını kolaylaştırmak, ispat yükünü biraz hafifletmek.
Yani mağdurun işini kolaylaştırma.
Aynen. Ayrıca mevcut ürün güvenliği kurallarının da YZ'yi kapsayacak şekilde güncellenmesi gündemde. Başka? Rekabet hukuku tarafı var. Algoritmaların kendi aralarında anlaşıp fiyatları yükseltmesi riski. Algoritmik gizli anlaşma deniyor buna. Veya kişiye özel fiyatlandırma. Bunları da Bostonen, Terin ve Marquez inceliyor kaynakta.
Tüketici tarafında da riskler var o zaman.
Olmaz mı? Tüketiciyi koruma bağlamında karanlık örüntüler diye bir kavram var. Yani kullanıcıyı manipüle eden, istemediği şeyleri yapmaya iten arayüz tasarımları. Bir de tabii fikri mülkiyet hukuku var. Bir YZ, bir makina mucit olabilir mi? Ya da bir sanat eseri yaratabilir mi? Van Herpe, Dabus davası örneği üzerinden bu ilginç tartışmayı ele alıyor.
Vay canına. Gerçekten her alana dokunuyor bu teknoloji. Peki bu kadar kural, kavram, tartışma konuştuk ama tüm bunlar gerçek dünyada nasıl işliyor? Yani pratikte ne anlama geliyor? Kaynaklar YZ'nin farklı sektörlerdeki etkilerine dair ne gibi örnekler veriyor? Belki birkaç çarpıcı alana odaklanabiliriz.
Elbette. Mesela kolluk kuvvetleri alanı. Van Brakel'ın incelediği öngörücü polislik sistemleri var. Yani suçun nerede ve ne zaman işlenebileceğini tahmin etmeye çalışan algoritmalar bunlar.
Kulağa bilim kurgu gibi geliyor biraz.
Biraz öyle ama kullanılıyor. Tabii burada hemen sorular başlıyor. Bu sistemler gerçekten ne kadar etkili? Daha da önemlisi mevcut toplumsal eşitsizlikleri, ön yargıları daha da derinleştiriyor olabilirler mi? İşte bu daha önce konuştuğumuz adalet ve hakkaniyet ilkeleriyle doğrudan bağlantılı bir konu.
Çok hassas bir alan gerçekten. Başka hangi sektör öne çıkıyor kaynaklarda?
Bir diğer çok kritik alan silahlı çatışmalar ve otonom silah sistemleri. Yordana Esyenam'ın ele aldığı bir konu bu. Yani insan müdahalesi olmadan kendi kendine hedef seçip saldırabilen silahlar.
Bu gerçekten ürkütücü.
Oldukça. Burada uluslararası insancıl hukuka uygunluk meselesi var. Anlamlı insan kontrolü nasıl sağlanacak? Yani tetiği çeken bir insan mı olmalı her zaman? Peki bir hata olursa, bir savaş suçu işlenirse hesap verebilirlik nasıl işleyecek? Otonom bir makineyi nasıl yargılayacaksınız? İşte bu da doğrudan o konuştuğumuz sorumluluk boşluğu tartışmasına bağlanıyor.
Tüyler ürpertici sorular gerçekten. Peki biraz daha farklı bir alana bakalım. Mesela sürdürülebilirlik. YZ'nin çevreyle ilişkisi nasıl?
Sürdürülebilirlik konusunda ise ikili bir durum var. Hasselbalch ve Van Wynsberghe bunu vurguluyor. Bir yanda YZ iklim değişikliğiyle mücadelede, kaynakları daha verimli kullanmada falan çözümler sunabilir. Yani sürdürülebilirlik için YZ potansiyeli var.
İyi tarafı bu.
Evet, ama madalyonun bir de diğer yüzü var. YZ'nin kendisinin devasa bir çevresel ayak izi var. O veri merkezleri inanılmaz enerji tüketiyor. Donanımların üretimi için madenler çıkarılıyor, sonra elektronik atıklar oluşuyor, hatta veri kirliliği diye bir kavramdan bile bahsediliyor. Yani bu dengeyi kurmak çok önemli bir zorluk.
Gerçekten de YZ dediğimizde tek bir şeyden değil, hukuktan felsefeye, teknolojiden toplumsal değerlere uzanan kocaman karmaşık bir ağdan bahsediyoruz. Elimizdeki bu Cambridge El kitabı da bu ağın ne kadar girift ve sürekli değişen bir yapıda olduğunu çok net gösteriyor. Bu teknolojiyi anlamak ve doğru yönlendirmek için gerçekten büyük, devam eden bir çaba var ortada.
Kesinlikle öyle. Burada anahtar kelimeler bence nüans, yani incelikli bakış, disiplinler arası yaklaşım. Tek bir alandan bakmak yetmiyor ve sürekli sorgulama olmalı. Kaynaklarda Nautz ve Vedder gibi yazarların uyarısı önemli. Her sorunun çözümünü hemen teknolojide arayan o tekno çözümcülük tuzağına düşmemek lazım.
Evet, teknoloji her derde deva değil.
Değil. Ayrıca Hasselbalch, Van Wynsberghe, Nautz ve Vedder gibi isimler şunu da vurguluyor. Bu teknolojinin gelişiminde ve uygulamasında güç dinamiklerini göz ardı etmemeliyiz. Yani kim kazanıyor, kim kaybediyor, kimin söz hakkı var, kimler bu sürecin dışında bırakılıyor? Bu soruları sormak şart.
Çok doğru. O halde bu detaylı incelemeyi dinleyicimize yönelik son bir düşünceyle, bir soruyla kapatalım isterseniz. Yapay zeka yasası üzerine yapılan eleştirilerde konuştuk ya hani Smuha ve Yeung gibi isimler, adalet, temel haklar gibi soyut, karmaşık değerleri öyle kolay kolay ölçülebilir teknik standartlara çevirmenin zorluğundan bahsediyor.
Evet, ciddi bir zorluk bu.
İşte bu zorluk ortadayken siz, yani bizi dinleyenler, bir vatandaş olarak, bir profesyonel olarak, belki geleceğin bir politika yapıcısı olarak etrafınızdaki ya da belki bir gün sizin de dahil olacağınız yapay zeka sistemlerinin sadece kârı veya verimliliği değil de bizim için önemli olduğunu söylediğimiz o temel insani ve toplumsal değerleri gerçekten yansıtmasını sağlamak için ne yapabilirsiniz, nasıl bir rol oynayabilirsiniz? Belki üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru.